Lan dur otur da. Döverim ha. Sadık. Döverim bak. Sadık. Hayat sana güzel oğlum. Vallahi hayat sana güzel. Tavuğunu yedin mi lan? Tavuğunu yedin, peynirini yedin, kaşar peyniri yedin. Oh. Sadık'ın karnı tok. Oh. Dur. Sadık. Hayat Sadık'a güzel. Sadık görüyor musun oğlum? Bir tane koronavirüsü çıktı, dünyayı mahvetti. Şeyden nasıl diyeyim size? Pireden bile küçük bir varlık, küçük bir varlık insanoğlunun soyunu bitirecek. Vay be. Allah'ın hükmüne uymasınlar. Allah'ın hükmüne uymasınlar. Uymadığı müddetçe işte Allah'ın Rabbim hükmüne uymadığı müddetçe böyle herkes musibet görüyor işte. Millet farkında değil. Çin çok güzel oldu. İtalya çok güzel oldu. Fransa çok güzel. Kafir ülkeler siz ektiğinizi biçiyorsunuz. Müslümanlara ahı size yeter. Ahı size yeter. Ama biz Müslümanlarda da var. Gök Allah'ın, yer Allah'ın, her şey Allah'ın. Rabbim bize Kur'an-ı Kerim göndermiş. Rabbim hükmü olmuyor. Rabbim hükmü olmadığı müddetçe çok büyük musibetler yiyoruz işte. Musibetler yiyoruz. Kimse anladığı yok. Öyle mi Sadık? Öyle değil mi oğlum? He? Öyle değil mi? Rabbim bizi gemiye dolduruyor. Gemiye dolduruyor. Otur orada. Gemide fırtınalar veriyor. Tam gemiyi batırmak üzere Rabbim bizi kurtar, Rabbim bize yalvarıyor, Rabbim bizi kurtar diyoruz. Kıyıya çıkardıktan sonra musibet bitiyor ya. Rabbimi gene ne unutuyoruz? Gene nankör bir varlığız. Vallahi nankör bir varlığız. Billahi nankör bir varlığız. Vallahi nankör bir varlığız. Sadık. Oğlum. Benim en iyi arkadaşım Allah. Oh. Oh. Ne diyorsun oğlum koronavirüsüne? He? Korona, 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 korona. Korona kafir ülkelerini bitirecek. Mahvedecek. Kafir ülkeler daha beter olsun. İnşallah Türkiye'ye gelmez. İnşallah kurban olduğum Allah Müslüman ülkelerine gelmez. Müslüman ülkelerine böyle musibet çekmez. Zaten kafirlerden Rabbim musibet musibet diyoruz biz. İşte bize zulüm ediyorlar, musibet diyoruz. Bir de korona yemeyek. İnşallah kafir ülkeler ektiğinizi biçiyorsunuz. Bak dünya devleti Çin. Dünyaya meydan okuyor. İtalya dünyaya meydan okuyor. Ufacık bit bitiriyor. Vay be. Ben bunları konuşuyorum ama kimse anlamaz ki zaten. İşine gelmez. Dalgaya geçerler. Aslında her şeyi doğru konuşuyorum da işlerine gelmiyor milletin. Ödem Sadık. Ödem oğlum. Bakma ona. Neye bakıyorsun? He?
Ama Hristiyan ve Yahudiler. Şimdi ben belki bunu YouTube'a atarım sadece. Hristiyan ve Yahudiler. Bekleyin Rabbimin azabını. Vardır Rabbimin de bir planı. Rabbim diyor ki yemin ederim ki benim dinim en çıkacak diyor. Kafirler niye helak olmuyorsunuz biliyor musunuz siz? Eğer ki Rabbim diyor ki Kur'an'da eğer kafirlere helak etseydim sizin bir imtihanınız olmaz diyor. Bizim en büyük sınavımız zaten kafirlerdir. Kafirler o yüzden helak olmuyor. Güneş battığı yerden çıktı mı o zaman herkes secde edecek. O zaman herkes anlayacak zaten. Herkes anlayacak. Herkes anlayacak. Herkes menfaat peşinde, para peşinde, çıkar peşinde. Herkes o der, herkes o dertte. Öyle mi Sadık? Hı? Sadık. Dünyaya bizden başka meydan okuyan yok herhalde. Sosyal medyadan. Vallahi sosyal medyada dünyada bizden başka meydanı yok. İyi ki devlet başkanı değilim. Devlet başkanı olsaydım iyi ki şu Putin'in amına kurdum zaten. Öyle mi Sadık? Hı? Bizim ordumuz daha çok değil mi Sadık? He? Sadık. Bizim ordumuz daha çok değil mi? Nereye bakın lan? Hı? Bakma oğlum, müşteri gelmesin zaten. Ya geldi geleceği zaman maşallah geldi zaten. Bugün bayağı şey yaptık oğlum. Oğlum. Duydun mu Sadık? He? Duydun mu? Mağazayı tanıtak mı biraz da? Hı? Sadık? Sadık? Pis. Lan? Sadık? Pis pis pis. Pis. Lan? Şşt. Lan? Mağazayı tanıtak mı biraz? Tanıtak, göz kaptın gel tanıtak. Kolonya çeşitlerimiz var, parfüm çeşitlerimiz var. Ondan sonra jöle çeşitlerimiz var, çakmak gazı çeşitlerimiz var. Sen Sadık gel buraya. Pis, pis, pis. Gel. Boya çeşitlerimiz var. Nargile kömür çeşitlerimiz var. Fare zehiri var. Fare yapışkanı var. Yağ var. Radyo var. Ondan sonra sattı para makinesi var. Vikis var. Ondan sonra bu neymiş? Nargile tütünü var. Ondan sonra sigara kağıdı var. Ondan sonra ispirtomuz var. Nasıl diyeyim size? Ne derlerdi lan? Silikonumuz var. Bu sprey boya çeşitlerimiz var. Sigara makine çeşitlerimiz var. Ondan sonra sigara pamuğumuz var. Ondan sonra güzel şeyler, şarjlı matkaplarımız var. Araba pompalarımız var. Ondan sonra tornavidalarımız var. Ondan sonra çinko köpüğümüz var. Pense, tornavida, nasıl diyeyim size? Pense, tornavida, yan keski, bıçkı onlarımız var. Gelelim.
Sigara filtrelerimiz ve tekel tütünlerimiz de var. Ondan sonra gelelim oyuncak grubuna. Oyuncak grubunda hepsi var maşallah. Oyuncak grubuna da geldik. Oyuncak grubuna da geldik. Giyim eşyası. Giyim de var maşallah. Sadık buraya gel. Sadık. Pis, pis, pis. Ondan sonra oğlum bize buraları tanıp duruyorsun sen. Gel. Sadık buraya gel. Gel. Gel oğlum. Çiçeklerimiz var. Kumbara çeşitlerimiz var. Öyle mi Sadık? Bakayım. Tıraş makinesi çeşitlerimiz var. Olta çeşitlerimiz var. Olta çeşitlerimiz o kadar ayrıntılı yok amatörler için. Şarj aletleri çeşitlerimiz var. Şarj aletlerinin hepsi var. He, başka yerden pahalı almayın. Burada ucuz ucuz. Şarj aletleri. Başka yerde şu bilmiyorum. Başka yerde belki daha pahalıdır. Ben de ucuz. Nasıl diyeyim size? Tost makinesi, fırınımız var, kettle'ımız var. Ondan sonra baharat çeşitlerimiz var. Ondan sonra çaydanlık, çelik çaydanlık çeşitlerimiz var. Tencere çeşitlerimiz var. Ondan sonra antikat elektrik süpürgemiz var. Ocağımız var. Nasıl diyeyim size? Avox mutfak robotumuz, tost makinesi. Ondan sonra saç düzlendirici Vestel, Tefal. Ondan sonra sürahilerimiz var. Nasıl diyeyim? Kahve fincan setlerimiz var. Kahve fincan setlerimize bakın. Kahve fincan setlerimiz. Fincan setlerimiz. Burada daha güzelleri var. Tencere setlerimiz çok süper geldi. Hep granit falan hepsi var. Çok güzel. Sadık. Sadık ne yapıyorsun orada oğlum? Ondan sonra gel. Sadık bu tarafa mı gidelim? Nereye gidelim oğlum? Nereye gidelim? Bu tarafa mı gidelim? Gel. Elektrik bölümü çeşitlerimiz, ampullarımız var. Fener çeşitlerimiz var. Tıraş makine çeşitlerimiz var. Sakal fırçası, araba teybi bile varmış maşallah. Çalar saatlerimiz var. Ondan sonra ceyran kesildi şarj lambalarımız var. El fener çeşitlerimiz var. Mevlüt malzemesi tablotlarımızın hepsi var. Tablotlar maşallah. Hizmet bu vallahi. Belediye böyle hizmet vermiyor. Zaten büyükşehir zaten böyle hizmet verse zaten İHA olur zaten şey. Nasıl diyeyim sana? Nasıl diyeyim? Yumurtalık. Siyaset zaten siyaset siyaset. Öküz öldü ortaklık bitti. Hepsi aynı. A, B parti hepsi öyle. Hepsi aynı bok. Ondan sonra elektrik malzeme çeşitlerimiz var. Üçlü priz çeşitlerimiz var. Anten kablolarımız var. Anten kablolarımız var.
Ondan sonra mevcut çatal, kaşık, bıçaklarımız var. Poşetlerimiz var. Poşet, market poşetleri de satıyoruz. Ondan sonra kap kaşık bölümüne bakalım. Kap kaşık bölümünde hepsi var. Ondan sonra nasıl diyeyim size, kap kaşıkların hepsi var maşallah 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 maşallah. Allah bereketini versin. Gel Sadık. Pis, pis, pis. Sadık. Gelsene lan. Gel buraya. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Maşallah kap kaşık. Öteki mağazaya girdik şimdi. Değil mi Sadık? Öteki mağazaya girdik. Kap kaşık çeşitlerimiz. Ondan sonra bidon çeşitlerimiz, leğen çeşitlerimiz. Hizmet burada maşallah. Bidon çeşitlerimiz burada. Termoslar. Ondan sonra zaten dev gibi maşallah kavanoz çeşitleri. Yer paspas çeşitleri. Aa, ayçiçeği bile satıyoruz. Ayçiçeği de var. Ayçiçeği. Çaydanlık çeşitlerimiz, boru çeşitlerimiz, dispansiyel peçeteler, Z katlamalarımız, tencere setlerimiz, fırçalarımız, çatal kaşıklarımız hepsi var. Maşallah maşallah maşallah. Sadık. Sadık. Pis gel. Hadi en güzel akşamlar. En güzel akşamlar sizin olsun. Bye bye.